Evdeki son günüm. Bu aynayı ne kadar temizlersem temizleyeyim, hiçbir şekilde şu lekelerden kurtulamıyorum. Bunlar kireç lekesi. Yani benim <laughs> üşengeçliğimden veya burayı kirli kullandığımdan değil. Çaydanlığım olmadığı için böyle çay demliyorum. Oy.
Konuşuyorlar yani. Hocam siz üniversitede veli toplantısı mı yapıyorsunuz? Evet. Bir saniye, bir saniye. Yoksa Leyla size bundan hiç bahsetmiyor mu? Ya. Görüyor musunuz şu kızın yaptığını?
Burada yemek masası var. Ee, burada da koltuk var. Gördüğünüz gibi ben ne yapıyorum? Yerde oturuyorum. Neden? Çünkü Türkmenim. Genlerimde var. Ne yapayım? <laughs> Gelelim asıl dedikoduya. Yüksek lisanstan atıldım. <laughs> E, kaydım silindi. Artık atılmak mı kaydım mı silinmek hangisi doğruysa ikisi de doğru bence. Sonuçta öğrenciliğim ne oluyor? Men ediliyor yoksa fes mi ediliyor? Neyse ne. Atıldım işte. Normalde yüksek lisans iki seneden ibaret. İlk senesinde ders dönemi oluyor. Okula gidiyorsunuz, derslere giriyorsunuz, sınavlara girip veriyorsunuz. Ondan sonraki ikinci senesinde ise tez yazıyorsunuz. Ee, üçüncü senesinde de hediye olarak veriyor. Bu üçüncü seneyi isterseniz ders aşamasında kullanın, isterseniz de tez yazmak için kullanın. Siz bilirsiniz. Ben o ekstradan verilen yılı ders aşamasında bitirmiş bulunmaktayım. Bu dört dönemin içinde, yani iki senenin içinde yedi tane ders, bir tane seminerinizi vermek zorundasınız. Ee, altı tane dersimden geçtim. Seminerimi de verdim ama bir tane dersimden geçemedim. O da e, bilimsel araştırma ve yayın etiği. <laughs> Zorunlu ders, en önemli ders. O dersimden geçemediğim için ve dört dönemim de bittiği için ne yaptım? Okuldan atıldım. Yani kaydım silindi. Üzgün müyüm? Evet, üzgünüm çünkü E, o kadar zahmetim boşa gitmiş bulundu. E, tamamen boşa gitmedi tabii ki de. Hani önümüzdeki dönem geri dönebiliyorum. O derslerimi saydırıp e, kaldığım yerden tekrar devam edebiliyorum. Ama sorun şu ki uluslararası öğrenci olduğum için burada benim oturma iznim öğrenci izni. E, kaydım silindiği zaman ne oluyor? İkametim de siliniyor. Yani sınır dışı oluyorum. O yüzden de e, gittim başka bir üniversiteye girdim. Evet, sevindirici olan kısmı da Ç T L kazandım. Uşak Üniversitesi'nde Çağdaş Türk Lehçeleri bölümüne girdim. Şöyle dört senedir yaklaşık istediğim bir bölümdü. Benim YouTube kanalım ne üzerine? Türkmence üzerine ve kendim de ilgileniyordum. Tarihimi öğrenmek istiyordum. Ondan sonra işte dilin kökenini öğrenmek istiyordum. Diğer Türkiye dillerini. Bunu kendi başıma öğreniyordum zaten ki bu bölümün tam içine düşmüş oldum. Şu an Çağdaş Türk Lehçeleri bölümündeyim. Ee, mutluyum, evet. Buradan okuldan atıldım diye mutsuz oldum ama şöyle diyorlar ya, her şerde bir hayır vardır. Ee, benimki de çok şükür bu şerim hayra dönüştü. Üzgün olduğum nokta şurası. Evden gidiyorum. <laughs> Şöyle oluyor. Sürekli ev tutuyorum. Şimdi düzenimi oturttum diyorum. Ondan sonra bir sıkıntı çıkıyor. Ve sil baştan başlamak zorunda kalıyorum. Evet. Taşınıyorum. Yine sil baştan başlıyorum. Üzücü olan kısmı orası. Yorucu olan kısmı orası. Hayırlısı. Hayırlısı demekten artık dilim tüy yumağına döndü. Hayırlısı tüy yumağına döndü. Evet, son bulaşıklarımızı da yıkıyoruz. Son bir tane üçü bir arada kalmış. Onu da bitireyim bari.
Çok mu fazla oldu su ya? Birazcık da ders çalışayım. Çok dağınık çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yaptım. Defter kullanmanın önemini artık yeni yeni anlıyorum. Eskiden ne yaptım? Dijitale geçmiştim defteri bırakarak ama tekrar geri döndüm. Çünkü şöyle oluyor. Örneğin defterde mesela gün gün yapılacaklar listeniz oluyor. Ee, bu görebiliyorsunuz burada eskiden yaptığınız şeyleri. Fakat dijitale geçtiğiniz zaman da ne oluyor? Ben oraya bir tane oluşturuyordum. Onun içine yapılacakları yapılıp bittikten sonra tık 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 yapıp onu siliyordum. Bazen kendi kendime şunu diyordum, yani hiçbir şey yapmadın. Çünkü ne oluyor? Kanıt yok. Göremiyorum yaptığım şeyleri. Ama defterde nedir? Gün gün burada ne yaptınız, ne yapmadınız görebiliyorsunuz. Buradan ders çıkarabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadın sen diye böyle kendimi hırpalamak istediğim zaman defter, bu defteri alacağım. Bak sok gözüne. Bu kadar şey yapmışım diyeceğim kendime. <laughs> Gerçekten ya. Benim kendime yaptığım bu eziyeti kimse kimseye yapmıyordur ya. Ne kadar az eşyam var diye sevinsem de yine de bir o kadar eşya. Yani dünden beri şöyle <laughs> dört tane şey yerleştiremiyorum gerçekten ya. Aç kapa, aç kapa. Ay. Ee, bunun arka tarafında benim bu uzatma kablosu mu ne bunun ismi? İkinci uzatma kablom var, onu alacağım yani. Şunu çekmem lazım. Bu eşya konusu beni perişan ediyor. O yüzden de full eşyalı evler tutuyorum son iki yıldır. <laughs> O tamam. Ama ne kadar full eşyalı ev tutarsan tut, yine de mecburum çünkü ne lazım? Kurutmalık lazım. Şimdi bunu şehir dışına gidiyorum, nasıl götüreyim yanımda? Zaten o, o kadar fazla eşyam var ki bunu götüremem. Yani götüremiyorum. Bunu neyle götüreceğim? Üzücü ya gerçekten. Sürekli böyle geriye dönüp baktığımda biriktiriyorum, biriktiriyorum eşya. En sonunda da biriktirdiğim her şeyi e, bırakıp çıkmak zorunda kalabiliyorum.
Bunlar atılacak. Valizlerimi tıka basa doldurdum. Alabildiği kadar daha fazla ekleyemedim. Bu çantamı da doldurdum. Şimdi burası kaldı. Bunu bu çantamın içine koyacağım. Şurada biraz bazı şeyler var. Bunlar var. Ee, kalan her şeyi yerleştirdim. Şimdi götüremeyeceklerim, bunları bırakacağım. Yani gelen kullanır veya atar, kendisi bilir. Buradaki şeyleri de götüremiyorum. Bunlar da kalacak. Tenceremi üzülerek bırakacağım. Burada bazı şeyler benim, bazı şeyler e, eski evden çıkan insanın da ama her şeyi bırakacağım. Götüremiyorum maalesef. Şuradaki halı benim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Götüreceğim mi, götürmeyeceğim mi? Bir de şu askılıklar var. Onları da götüremiyorum. Bu kutuyu da <laughs> bırakacağım. Evet, hazırım. Giyindim, geldim. Dışarısı rüzgar ya, hafif. Sanıyorum bu saçlar bana iş olacak. Ben bu saçımı toplayayım en iyisi. Evden çıktığıma dair anahtar teslim tutanağı yazıyorum. Ee, ne olur ne olmaz işimizi garantiye alalım. Her şey tamam. Ev sahibini bekliyorum. Anahtarı teslim edeceğim. Haydi bakalım. Eşyalarımı emanete bıraktım. Şimdi de bilet alacağım ama bilet satan kimse yok. Şu an saat dört buçuk. Otobüsümü on buçuğa aldım. E, bayağı vaktim var. E, bilerek bu saati aldım ki biraz gezmek istiyorum. Son defa görmek istiyorum Aksaray'ı. Çarşıya ineceğim. Yemek yiyeceğim vesaire. Ona doğru da otogara geri döneceğim.
Tam kart.
Burası Aksaray'daki en sevdiğim mekanlardan. Son saatlerimi burada geçireceğim. Neler oluyor gülüm? Ee, yemeğimi yedim, gittim, Olimpos'umu da içtim. <laughs> Ee, yavaş yavaş otogara geçeceğim. Evet, Aksaray'daki son anlarım. Sayılı dakikalar sonra gidiyorum. Bin defa dedim galiba ya gidiyorum gidiyorum diye. <laughs> Neyse sonunda gidiyorum. Otobüsüm kırk beş dakika rötar yaptı. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Ya. Hayret, geldi sonunda bizimkisi.
Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını?